Tüm futbol severler, tüm izleyicilerimiz de.
Ve kaçınılmaz hale geliyor.
Yani şu an gerçekten şok bir olay. Şampiyonlar Ligi, bir Şampiyonlar Ligi organizasyonunda ve Şampiyonlar Ligi'nin en büyük, görüyorsunuz, ırkçılığa hayır, ırkçılık karşıtı, her zaman ırkçılığa karşı olan ve bu konuda her zaman söylemleriyle ırkçılığa lanetleyen veya işte önüne geçmeye çalışan bir organizasyon şu an Medipol Başakşehir takımı böyle bir olaya maruz kalıyor. Şimdi tabii şöyle söyleyelim, birazdan Medipol Başakşehir'den Sayın Mustafa Eröğüt, Sayın Başkan'a da ulaşıp onlarla da olayın detaylarını tabii ulaşabilir miyiz şu esnada, durumlar ne durumdalar, soyunma odası, ama ulaşıp olayın detaylarını daha geniş şekilde aktarmaya çalışacağız. Şöyle maçın hakemi Hategan Başakşehir kulübesindeki ve bu kırmızı kartı dışarıya atıyor. Bu dakikadan sonra tartışma yaşanıyor ve Başakşehir kulübesi dördüncü hakemin ırkçı bir ifade kullandığı yönünde tepki gösteriyor. İşte olayları fitilini ateşleyen o süreç böyle başlıyor ve uzun bir süre oyun durduktan sonra da takımlar Medipol Başakşehir soyunma odasına doğru gidiyor. Soyunma odasına gidiyor, oyun duruyor. Şimdi şöyle yapalım. Olay tabii saha içinde sonuç itibariyle orada saha içinde kenarda olan Sayın Mustafa Eröğüt'e ulaşmaya çalışacağım. Ben onunla irtibat kurmaya çalışacağım. Daha detaylı, daha geniş bilgi bulma anlamında en azından neyin olduğunu, neler olabileceğini bir kez daha belirtelim. Yani Pierre Webo ırkçı söylem, ırkçı hareket yapılıyor ve bu ırkçılığa tepki olarak yapılan, bu ırkçılığa tepki olarak Medipol Başakşehir takımı soyunma odasına gitti, soyunma odasına gidiyor. Şu an oyun duruş vaziyette Parc des Princes'te. Şimdi ben yayında biraz müsaade isteyeyim. Bu telefon kontakları yaparaktan eğer yayına alma şansım olursa Sayın Mustafa Eröğüt, Sayın Göksel Gümüş'le onlarla tekrar olayı daha geniş şekilde konuşalım veya ekranlarımızda aktaralım. Dilersen böyle yapalım.
İşte
Olursa da programda canlı olarak ekranlara getireceğiz. Kolay gelsin sana da. Tabii şimdi gelen yorumları da bir yandan da haberler geliyor, onlara bakıyorum. Evet. Yani yabancı kaynaklara da bakıyorum. İşte negro kelimesini söylemek bile özür dilerim kullandığım için kullanıldığı yönünde ve sonrasında hakemin de normal ne varken dördüncü hakem söylüyor bunu, şikayet ediliyor şeklinde ve bunun üzerine yani maçın baş hakemi de bunu normal bir şekilde ırkçılığa
ve kaçınılmaz hale geliyor.